Arkadaşlar merhaba. Yeni bir günden, yeni bir vlogla, yeni bir araba ve yeni bir şehirle karşınızdayız. Göreme'deyiz. Karşınızda Ford Puma. Hala kendi aracımız yapılmadığı için bunu ikinci olarak verdiler. Şu an hemen hemen 4000 veya 5000 kilometre oldu. Aracı deniyoruz. 4000 kilometre 15 gün gibi kısa bir sürede yaptım. Uzun yol kat etmem gerekiyordu. Onu da bu aracımla yaptım. Güzel bir tecrübe oldu. Tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Bunları videonun ileriki aşamasında size söyleyeceğim. Bizi neler bekliyor, kaputun altında neler yatıyor, beklentileriniz neler, yakıt durumu nedir, ne değildir. Bunları hepsini bu videoda paylaşacağız. Ama öncesinde gelin bir arabayı inceleyelim hep birlikte. Tamamdır. Aracımız ön farları gördüğümüz zaman Ford'un aslında burada bir GT'sine bir sesleniş var, bir serzeniş var. Onunla beraber arkadaşlar arasında konuştuğumuzda genelde Porsche'nin Cayenne'ın bir küçüğü olan Macan'a benzetiyorlar daha çok. Ama bununla beraber Kia Sportage modellerine de benzeme durumu var. Ha, bu arada GT derken GT'nin şurada bir LED farları geliyor. Onu videoda göstereceğim size. Burada bir değinme var. Onunla beraber ızgaraları yine aynı şekilde kullanılmış. Bu araba Fiesta kasasının üzerine büyütülmüş bir kasa kullanılmış. Kaputu açtığımda zaten bu detayları size yer vereceğim. Nikelaj kaplaması vesaire her şey aynı şekilde devam ediyor. Burada güzel bir lastik ebatımız var. Aracımız B sınıfı. Yine Renegade'de bahsettiğim gibi B sınıfı bir SUV araç. SUV. SUV'lerde nedir? Dodiklerimiz mevcuttur. İşte ne bileyim cam tavanlarında çıtaları vardır. Demir çıtaları. Ama bunlarda çıta yok. SUV sınıfına biraz uzak kalmış bir araç dediğimiz gibi. Fiesta'ya daha çok değiniyor burada. Ama dodiklerimiz mevcut. Plastik dodiklerimiz yer alıyor bu araçta. Ford'un kendi orijinal 17 jant lastikleri mevcut üzerinde. 255 55 17 55 yanak bir lastiği mevcut. Performanslı bir lastik değil. Yol üzerinde fazla bir ses yapmadı ama biz lastikten memnun kaldık ve araçtan da kesinlikle memnun kaldık. Yol performansı olarak, yol sesi olarak içeri izolasyon durumu gayet yeterli durumda. Bence aracın içine geçebiliriz artık. Gelin buyurun birlikte bakalım. Burada bizi cam açma düğmeleri ve dikiz ayna ayarlayıcısı karşılıyor. Joystick'imiz var burada. Şu pozisyonu almaları çok iyi olmuş. Kullanış açısı olarak, kullanış yönü olarak çok kullanışlı. Bunlar daha öncelerde ilk çıkışlarında aslında BMW'lerde mevcuttu. Sonrasında bu araçlara da geldi. Sportif bir görünüm katıyor ve kullanış olarak kesinlikle efektif olarak kullanabiliyorsunuz. Yan ceplere gelecek olursak, yan ceplerde kesinlikle öyle efektif kullanılabilecek veya kullanışlı bir yan cebe mevcut değil. Gördüğünüz gibi bir soda şişesi, bir su anca sığabiliyor.
Standart paket olmasına rağmen şerit takip sistemi, onunla beraber kaza önleme sistemleri mevcut. Şu an bayağı kullanıma elverişli durumda bir multimedya sistemi mevcut. Onunla beraber dijital tek yönlü bir klimamız var. Bunları araç içine bindikten sonra tekrar değinmemizde fayda var diye düşünüyorum. Arka koltuğa gelecek olursak, önümde eğer benim gibi 1.83 boyda bir insan oturuyorsa arkada yer kalmaması gayet normal. Çünkü B sınıfı bir SUV'dan bahsediyoruz. SUV'den bahsediyoruz. Şöyle göstereyim. Önde ben rahat oturduğum zaman kesinlikle bacak payım kalmıyor. Bacaklarımı açarak oturmam gerekiyor. Ve bununla beraber yani beşliği sağlayamayız. Arkayı üçleyemeyiz maalesef. Dediğim gibi arkada eğer önde benim gibi 1.83 boyunda bir insan oturuyorsa arkada bacak pozisyonunuz bu şekilde oluyor. Maalesef parmak boşluğu bile yer almıyor. Bacaklarınızı oturarak, kırarak oturmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Bu arada eğer dik oturmak istiyorsam şöyle dik pozisyona geldiğimde şu şekilde bacaklarım kurtarıyor. Lakin bu sefer de tavan payı kurtarmıyor maalesef. Tavanı gösterebiliyor muyuz? Şu an kafam net bir şekilde tavana değiyor. Zaten görüyorsunuzdur. Oturup binerken veya inerken aynı şekilde kafanızı kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar araç SUV de olsa boy mesafesi kafanızı kurtarmıyor. Kafanızı mecburen eğmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Kapı kollarına gelecek olursak oradaki cepler de aynı şekilde <coughs> dar ve yetersiz. Araç maalesef B sınıflarında hep bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Renegade'de böyle bir problem olmamıştı işin açığı. Arka tarafta değinebileceğim şu an için herhangi bir ekstra bir şey yok. Dediğim gibi bu en boş paketi olduğu için ortada bir kolçağımız mevcut değil veya arka tarafında da herhangi bir şarj aleti ve dijital klima görseli veya benzeri herhangi bir şey bulunmamaktadır. Bununla beraber arka koltukta da file bez veya file çanta dediğimiz, file cep dediğimiz kısım yer almıyor. Boş paket içerikleri bunlar. Şimdi ama bu aracın en çok sevdiğim ve kesinlikle bu aracı araçta övmem gereken bir özellik var ki şimdi sıra ona geldi. Gelin birlikte onu inceleyelim. Bagaj kısmına geçiyoruz. Geçemiyoruz. Çocuk kilidi var. Kilitledin beni buraya değil mi? Kilitledin değil mi buraya? Çocuk kilidi var.
I just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love it when you call me baby, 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 baby.
Zarla zorla da olsa arka koltuktan indim. Geldi sıraya. Burada bir benzin depomuz var. Bu araç 1.0 EcoBoost motor. Benzinli motor. 3 silindir Ford'un performansına kesinlikle katkı sağladığı bir motor diyebilirim. Bunu da dediğim gibi cihazın, aracın içine bindikten sonra detaylarına değineceğim. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Arka kısmını aracın çok seviyorum. Çok yakışıklı duruyor bence. Yani Jeep'in Renegade'in tekrar ilk videomla bir kıyaslamaya gidersem burada bir düz bir zemini vardı. Ben bunu bir yakışıklı buluyorum. Yani buraya bir tasarım yapmışlar en azından. Üstten gelen bir spoilerımız var. Burada mesela bu bir spor bir hava katmış bence. Onunla beraber difüzör eklentimiz yine burada mevcut. Altlarda sisi yer vermemişler. Plaka yanlarına vermişler. Sol taraf sadece sis olarak çalışıyor. Bence bu bile yeterli olur. Bununla beraber eğer dolu paketlerini alırsanız otomatik bagaj açma kapağı mevcut. Ayağınızı uzatmanızda veya anahtara çift tıklamanızda bagaj kapağı açılıyor. Çünkü SUV kullananlar veya station wagon, hatchback gibi araç kullananlar bunları bilirler. Aracın mukavemetinden dolayı rüzgardan veya yolda aldıkları mesafeyle birlikte arkalarında oluşacak bir rüzgar vardır, bir hava sirkülasyonu vardır. Bu da arka tarafın komple tozlanmasına veya çamur olmasına sebebiyet verir. Bununla beraber eğer aracı kullanırken bagajı açmanızı isterse eliniz çamur olmama ihtimali yoktur. Ve bunun için otomatik bagaj sistemi kesinlikle kullanışlı bir şey. Şimdi gelelim bagajımızı açmaya. Bagajımızın açma tuşu burada yer alıyor. Bununla beraber burada bir raf sistemimiz daha var. Kapakla beraber açılıyor. İnce, hafif bir kumaş. Şöyle gösterebilirim. Elim belki gözüküyordur. Kumaş sistemi. Burada bir panzilot tarzında bir şey yok veya bir tahta, bir MDF kaplama herhangi bir şey yer almıyor. İlk bagajı açtığımda ben de çok korkmuştum. Bu kadar mı bagajı? Gerçekten Juke'tan bile daha küçük olduğunu düşünmüştüm. Çünkü arabada geniş duruyor. Juke kadar bir genişliği var. Meğersem öyle değilmiş. Bu arada arka koltukta iki ve tek olarak yatabiliyor. Onu da ilerleyen dakikalarda sizinle paylaşırım. Aracın burada çok sevdiğim özelliğine geldik. Panzilotu kaldırdığım zaman içeride bir bagaj havuzumuz var. Bu havuz gördüğünüz gibi kabin içi valiz ve yanına ufak tefek işte ayakkabınız olur veya ona istinaden bir askınız olur. Aracın onunla beraber bir temizleme aparatlarınız olur, havlularınız olur. Sığdırabileceğiniz bir depolama alanı var. Ford tasarım yaparken bence bu havuzu şunun için tasarlamış. Bir trekking yaparken bir bisikletle doğa seyahatinize çıktığınızda çamurlu kıyafetlerinizin veya işte üstünüzün başınızın kiriyle birlikte bu havuza bunu yerleştirebilirsiniz. Çünkü altında havuzun gideri gibi bir şey var, kapağı var. O kapağı açtığınızda içinde biriken bütün pisliği, çamuru atabiliyorsunuz.
Ya da eşyalarınızı koyduktan sonra panzilotu indirip kullanabilirsiniz. Böyle bir bagaj alanımız var. Bagajda ekstra bir 12 volt çıkışımız var. İki tane askı aparatı sağ sol olacak şekilde yerleştirilmiş. Beyaz led ışığa da burada sahibiz. Bagaj kısmını bitirdiğimize göre şimdi benim eşimin, yani co-pilotumun en sevdiği bölgeye geldik. Sağ koltuktayız. Gelin buyurun burayı inceleyelim. Araçta ön dikkat çeken yerlerden biri benim için şu oldu. Aracın kapısını açtıktan sonra şurada bir yalıtım sistemi mevcut değil. Sadece şuradaki contalara dayanmışlar, fitillere dayanmışlar. <coughs> Bu da bununla beraber yağan yağmurda, karda veya işte ilerlediğiniz çamurlu yolda şuranın aşırı derecede çamurlanmasına sebebiyet veriyor. Bu da aynı şekilde. Binerken paçalarınız çamurlanıyorsa bilin ki sebebi budur yani. Tekrar kabin içerisine gelecek olursak güzel bir göğüs bizi karşılıyor burada. Göğüs malzemesi oldukça yumuşak, etli bir malzeme. Bunun malzemesini gerçekten kaliteli yapmışlar. Buna diyecek lafımız kesinlikle yok. Onunla beraber sizi burada bir Alcantara demek isterdim ama <laughs> maalesef değil. Mika bir özellikle karşılıyor. Size gümüş bir metal çizgiyle beraber tasarımı mevcut. Az önce bahsetmiştim. Scenic 4 bir multimedya sistemi var. Şu an takılmaları tamamıyla çözmüş durumdalar. Multimedya sisteminde Bluetooth ve ayrıca isterseniz kablo ile birlikte Apple CarPlay özelliğini destekliyor. Aracımızda dijital klima mevcut. Tek yönlü bir dijital klima mevcut. Çift yönlü yok bu araçta. Full paketlerinde de yok bu arada. Sadece tek yönlü bir dijital klimamız mevcut. Dolu paketlerinde cam ısıtma, ön cam ısıtma, arka cam ısıtma zaten bütün araçlarda mevcut. Bunlarda ön cam ısıtma, kış paketi olarak geçiyor. Koltuk ısıtmalar ekleniyor. Bizde kuryer var. Kuryer mesela full paket Platinum Plus olarak geçiyor. Ön cam ısıtma mükemmel bir şey. Kış günlerinde Ankara'da yaşıyorsanız özellikle buz çözülmesi için sizin <laughs> hayatınızı kolaylaştırıyor diyebileceğim özelliklerinden birisi. Bununla beraber değinebileceğim dediğim gibi araba boş paket olmasına rağmen şerit takip sistemi, kaza önleme sistemleri bu araçta boş paketinde bile yer alıyor. Aracımız otomatik bir araç. Şanzımanı 7 ileri, çift kavramalı bir şanzıman. Kesinlikle performansından ödün vermeyen bir sistem. Bununla beraber arabada sürüş modlarımız mevcut. Bunu da aracı çalıştırdıktan sonra size gösterebilirim. Spor modu, işte topraklı yol modu veya onunla beraber Ekonomik mod vesaire olarak yanlış hatırlamıyorsam 5 adet modu mevcut. Burada yer alan tuşlara gelecek olursak şurada bir start stop tuşumuz var. Bunu buradan aktif edebiliyoruz veya deaktif edebiliyoruz. Onunla beraber ESP kapayacak ve modlarımızı ayarlayabileceğimiz tuşlarımız mevcut. Onunla beraber burada çift kademe iki bardaklığımız var ve şurada büyük bir bardaklığımız var. Normalde araç boş olduğu için, boş olmasaydı eğer burada bir kol dayama sisteminiz vardı. Kızaklı bir kol dayama sistemi. Evet, bunları anlattıktan sonra geçen arabada şey demiştim. Bardaklı, kapalı bir bardaklık olsaydı ve Jeep orada tasarımını yapsaydı, Renegade yine bir ızgaralarıyla beraber farlarını tanıtsaydı güzel olurdu demiştim. Sizin burada gözünüze şu an bence el freni takıldı. Bu tip araçlarda el freni elektronik olarak geçiyor. Lakin bunda elektronik değil, manuel bir mekanik bir fren sistemi var. El freni sistemi var. Ama benim hoşuma gitti açıkçası. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tık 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 yerine oturdu. Araçta şu an için değinebileceklerim bu kadar. Aracın içerisi dediğim gibi B sınıfı bir SUV olmasına rağmen aracın iç hacmi çok küçük. Aşırı küçük. Yani Juke'tan bile küçük ama bagajı beni cezbetti açıkçası. Fiyatlarına ve performansına bakacak olursak tercih eder miyiz etmez miyiz durumu videonun devamında konuşalım bunu. Gelin şimdi hep beraber aracı bir çalıştıralım. Motorumuzu tekrardan çalıştırdık. 7 ileri bir otomatik şanzımanımız var. 3 silindirli bir motor. 1.0 ecoboost olarak geçiyor. EcoBoost derken muadillerine sakın kıyaslamayın. Araba EcoBoost olmuş olması az yakıcı anlamına kesinlikle gelmiyor. Çünkü 1.3 veya 1.6 şu anki kullanılan ekonomik sistemler olarak düşündüğümüzde araç aynı performansı sağlayabileceği için beslemesi sürekli devam ediyor. Turbo beslemesi olduğu için ve aynı zamanda yakıt sistemine gelen performansla birlikte araç performans kazandığı için araçta kesinlikle yakıttan tasarruf diye herhangi bir şey yok. Bu kesinlikle yanlış düşünülmesin. Ama bununla beraber performanstan da ödün vermiyor araç. Kesinlikle istediğiniz hızlara kolaylıkla erişebiliyorsunuz. 130-140 veya daha öteleri bu araçta kesinlikle sağlanabiliyor. Önlem olarak veya size güvenlik olarak ne kadar güven veriyor diye soracak olursanız bence 140'lardan sonra araç yolda tutmanız veya istediğiniz performans sizi pek memnun etmeyebilir. Bununla beraber full paketlerinde veya dolu paketlerinde dijital bir ekran sizi karşılıyor. Bu en boş paket olduğu için burada 2 adet manuel kadranımız mevcut. Bununla beraber ortada dijital bir ekranımız var. Şöyle gösterelim size onu.
Aracımızı 1000 kilometre önce sıfırlamışız. 6,5 litre ortalama yakıt gözüküyor. Ben hiçbir koşulda 6 litrenin altına bu araçla beraber inemedim. Denemesini yaptım ama hiçbir şekilde bunu sağlayamadım. Yanlış hatırlamıyorsam fabrika verileri de 5.9 muydu? Yoksa 5 litre gibi, yanlış olmasın, öyle bir civar fabrika verisi var. Ama buna ulaşmanız biraz zor. Biraz değil, bayağı zor. Şehir içi ve şehir dışı hiçbir şekilde onu yakalayamıyorsunuz. Bununla beraber eğer bilgisayara gelecek olursak iki adet bilgisayarı mevcut. Akıllı görünüm modumuz var. Sürücü desteği, ses sistemi, telefon ve ayrıca aracın kendi ayarları bilgisayar menüsünde yer alıyor. Cruise kontrol, adaptif hız kontrolü, Bluetooth medya, multimedya sistemleri aracın sabit özellikleri arasında. En boş paketinde bunları görebilirsiniz. Araçta modlarımızı şöyle gösterebilirim size. Normal mod, Eco mod, spor mod, kaygan zemin ve toprak yol olarak ayrılıyor. Bunların tercihlerini yapabiliyorsunuz. Bir üst paketlerde bu tercihlerde ekran görüntüsü de tercihinizle birlikte değişiyor. Birlikte aracın dış tasarımını ve iç dizaynını incelemesini yaptık. Multimedya sistemi, klima ve kadran sistemlerine baktık. Onunla beraber direksiyon tasarımını inceledik. Şimdi sırada motorumuz var. Kaputun altında bizi neler bekliyor? Nasıl bir hacme sahip? Hep birlikte gelin bir incelemesini yapalım. Aslında burada pistonlu bir kaput kolu isterdim açıkçası. Burada yine mekanik kaput koluyla beraberiz. Ama Merak ettiğiniz EcoBoost 1.0 motor karşınızda. 3 silindirli bir motor. Yakıt performansı beklemeyeceğiniz bir motor ama motor performansını sonuna kadar hak edebilecek ve verebilecek bir motor karşınızda. Motor evet hacim olarak küçük, ustaların seveceği tipten elinin kolunun her tarafa kolayca erişebileceği bir motor. Denemesini uzun kilometreler boyunca dediğim gibi 3000 hatta şu an 4000'e yaklaştı kilometredir deniyoruz. Şehir içi, şehir dışı yollarda deneme fırsatımız oldu. Dediğim gibi kadran ekranını tanıtırken de değindim. Kesinlikle 6 litrelik bir yakıt ortalamasının altına kesinlikle inemedim. Kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum. Bunu göz önünde bulundurarak bu aracı tercih edebilirsiniz. Videomu eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, hatta bir sonraki videoda hangi aracın gelmesini yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Biz Nevşehir'e geldik, aracımızı tanıttık. Bizden bu kadar. Gerisi sizin göreviniz. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Money, money, money. Money, money, money. Crazy about my money. Money, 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 money. Crazy about my money.